Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Monster tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta dördü inceleyeceğiz. Ama tabii ki bu laptopu incelerken süreç hakkında size söyleyeceklerim var. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı bir süreç geçirdim. Şu an bu önümde görmüş olduğunuz laptop benim Monster'dan aldığım üçüncü laptop ve e, ilk aldığım laptop iki bin altmışlı modelde Monster Tulpar versiyon yirmi bir nokta bir nokta iki olması lazım. E, T beş modeli yine. E, ilk olarak bu süreçten bahsetmek istiyorum. Çünkü Monster'ın bugün itibariyle, yani bu videoyu yarın atacağımı tahmin edersek, e, pazartesi günü itibariyle artık mağazaları e, açıldı ve gidip kendiniz alıp laptopu dokunarak alıp evinize götürebileceksiniz. Ama ondan öncesinde kargoyla işliyordu bu süreç ki benim sürecimde öyle işledi. Şimdi ilk olarak biz bu iki bin altmışlı modeli aldık. Hatta bir kutu açılışı yaptık. Hatta o kutu açılışı videolarına bir göz atalım. Sonra tekrardan buraya geri dönelim. Öncelikle belirtmek isterim ki bu benim hayatımda yapacağım ilk e, kutu açılışı videosu. Yani normalde hayatta bekleyemem, bir kutuyu açacağım da yok işte videoyu çekeceğim de ışıkları kuracağım da deliririm. Hele ki böyle bir şey almışken deliririm ama sabrettim ve sizler için hani bu deneyimi sizlerle birlikte yaşayabilmek açısından videoyu çekmek için sabrettim. İkinci elden sattım bilgisayarımı. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Gözüm yaşlıydı verirken, evladımı veriyor gibi verdim. Ya da camiye çocuğumu bırakıyor gibiydim, bebeğimi. Lafı daha fazla uzatmadan kutu açılışını gerçekleştirelim. Terzi edasıyla. Bu arada çantanın detaylı incelemesini hiçbir yerde görmedim. O yüzden çantanın bölmeleri neler, nasıl kullanabilirsiniz vesaire. Bunu da bu videonun içerisinde göreceksiniz. Ama biz e, daha fazla bekletmeden... Sen ne yapıyorsun burada kızım? Asla bir kutu açılışını ya da ne bileyim yeni bir kargo geldi, başka bir şey geldi, asla kaçırmaz. Ona niye dım dım yapıyorsun sanki korku şeymiş gibi. Şimdi bunun düzü şöyle olduğunu düşünüyorum. Üst tarafından hemen. Kızım ne yapıyorsun? Saldırma bak, aman elimde bıçak var. Dellendirme insanı. İşte o an geldi. Solunda ve sağında, muhtemelen altında da korunaklı bir şekilde geliyor. Bildiğiniz pilavcılar gibi arkadaşlar, ters çevireceksiniz ve ters mi? Hiç, hiç karizmatik olmadı.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Şaka bıçağı bu falan. Kutu son derece şık. Çıkarıyoruz. Çıkardık.
Ve bizi karşılayan, evet, üst tarafını yine bir korumayla kaplamışlar. Onu da yine burada kutusunun içine bırakıyorum. Laptop arkadaşlar gerçekten çok ince. Adeta şu an elime bir MacBook almışım gibi hissettim ve hafif. bir nokta yedi kilo ağırlığında zaten. Ve çıkarıyoruz arkadaşlar. İşte o büyük an.
Çok güzel görünüyor be.
Şu an on altı milimetre bir lens olduğu için belki biraz deforme oluyor buraları. Birazcık daha kalın gözüküyor olabilir. Uzay grisi bir rengi var. Ve işte o büyük an geldi. Bilgisayarın ilk açılışı.
Dererere.
Ve tekrardan tabii ki klavyeleri korumak için. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Şu an arızalı bir şekilde gelmiş.
Aa.
Evet, laptop arızalı şekilde geldi arkadaşlar.
Oha.
Bu anları kaydediyoruz. Monster, bu yaptığın ayıp.
İnsanların hayalleri vardı.
Çıkmış yani. Bir şekilde kurtardım ama yani bunun böyle çıkık olarak gelmesi gerçekten korkunç. Pes ya. Şu anda Monster, utanıyor musun abi? Utanıyor musun şu an? Şu an yaptığından utanıyor musun? Bir çocuğun hayalleriyle oynadın. Evet, gördüğünüz gibi bu kutu açılışında touchpad kırık bir şekilde gelmişti. Kırık demeyeyim, yerinden çıkık bir şekilde gelmişti. Ve e, adeta yani şoka uğramıştım. Video sırasında da hani videoyu e, devam ettirsem mi ettirmesem mi çok düşündüm. Çok arada kaldım. Neyse, biz bu touchpad'i yerine soktuk ve kullanmaya başladık. Ama basıyoruz basıyoruz touchpad köşelerden sağdan soldan çıkıyor. Touchpad'in e, tamiri için Aras Kargo'ya, Kadıköy'e verdik. Neden iade etmedim de tamir istedim? Çünkü laptopun başka hiçbir sıkıntısı yoktu ve sadece touchpad'inde bir sorun vardı. Monster'ın klasik olarak e, herkesin bahsettiği ışık sızması problemi veya herhangi bir ölü piksel sorunu yoktu. Böyle bir tercih yaptık. Ancak touchpad geldikten sonra bu sefer de bilgisayarın performansını da test ettim bu arada. Onu da şimdi izleyelim. Sonrasında yaşananlar da var. Onlara da bakalım. Şu anda masa başındayız ve Monster Tulpar e, versiyon yirmi bir nokta bir nokta dört şu anda masamda. Şu anda Premiere'de benim e, çok önceden yayınlan, yayınladığım ışıklandırma videosunun edit projesi şu an e, burada. Efektler, e, sesler, e, müzik vesaire, hani oldukça klasik bir YouTube videosunun timeline'ını görüyorsunuz ve dört K. dört K'yı da yüz megabayt per second ve görüntüler de hard diskten geliyor. Hard diskte e, Western Digital'in e, sıradan bir hard diski. E, biliyorsunuz C U D A yazılımı, C U D A çekirdekleri sayesinde Premiere daha hızlı çalışıyor, daha hızlı render alıyor.
Benim önceki bilgisayarım A M D'nin beş bin yedi yüz X T modeli bir ekran karta sahipti. Ve onda aldığım render süresi böyle bir videoda yaklaşık altı dakika civarındaydı. Buna çok yakın bir şey çıkabilir. Burada C U D A'nın avantajı e, ön plana çıkabilir. Biliyorsunuz on bin sekiz yüz yetmiş beş H işlemci var. Benim önceki bilgisayarımda, e, masaüstü bilgisayarımda A M D Ryzen üç bin yedi yüz X e, modeli vardı. E, biliyorsunuz A M D son dönemde çoklu çekirdekte Intel'i geride bırakmış durumda. Hatta tek çekirdekte de geride bırakmış durumda. O yüzden e, video editlerken ve render alırken de çoklu çekirdek e, performansının ön planda olduğunu varsayarsak burada Intel'in sekiz çekirdekli bir işlemcisi var. Bu mutlaka A M D'nin kendi işlemcisinden daha e, kötü performans gösterecektir. E, diyeceksin neden A M D bir bilgisayar almadın? E, fiyatlar, e, çeşitli e, konfigürasyonlar uymuyor. A M D işlemcili bilgisayarlar, dizüstü bilgisayarlar yapılmıyor. Yapılsa bile istediğimiz ekran kartıyla konfigüre edemiyoruz. E, yani örnek veriyorum, iyi bir A M D işlemcisi var. Ekran kartında bin altı yüz elli koymuşlar ya da bin altı yüz elli Ti koymuşlar. E, istediğiniz konfigürasyonları bulamıyorsunuz. E, Monster'da e, burada Intel'in i yedi on bin sekiz yüz yetmiş beş H'ını kullanmış. Keşke A M D'nin işlemcisini kullansaydı. Bana göre çok daha performanslı olabilirdi. E, denenebilirdi en azından. A M D modelli bilgisayarlarda yapılabilir. Buradan Monster'a duyurulur. Herhangi bir şekilde bir kasma yok. Gördüğünüz gibi yemyeşil burası. Geçiş efektleri koymama rağmen. E, bu performans son derece beni şaşırttı. Açıkça onu söylemek gerekirse. Hani benim neredeyse masa üstünde eriştiğim şeyi belki de C U D A çekirdeklerinden dolayı bu bilgisayar sağladı bana ve e, bu kadar ince yapıda bir bilgisayarda, bu e, çeşitte bir mobil cihazda bu performansa erişebilmek benim için çok çok mutluluk verici. Şöyle atlamalar da yapalım. Şöyle farklı görüntülerin üzerine atlamalar yapalım. Evet, bu görüntünün görüntülerin hepsinin dört K olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Dakikada düz diyelim, on iki dakika on beş saniyede düz diyelim. Bu videonun render süresine bir bakalım. Ben Media Encoder'da almayı tercih ediyorum. Premiere'de e, bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Ayarları da hani şöyle göstereyim. Çok fazla bir ayar yapmıyorum. YouTube bin seksen diyorum. dört K videoyu bin seksene düşürüp öyle atacağım. Use maximum render quality diyoruz. Render at maximum depth diyoruz. Ve işte bir buçuk G B'lık dosyamızın olacağını öngörüyor. Şimdi export'a basalım.
Ses hazırlanıyor diyor. Yaklaşık sekiz dakika on beş saniyede ben bu render'ı aldım. yüzde yüz bir şekilde aldım ve bu çıktı. Şu an alınıyor. Hard diske aktarılıyor. Bu bekleme süresi bundan kaynaklanıyor. Evet, gördüğünüz gibi performans videosunda da ben render al, için aldığım için bu bilgisayarı e, gayet iyi sonuçlar veriyordu. Memnundum da iki bin altmış modelden. Ancak şöyle bir problemi gelişti. Bilgisayarın pilinde bir arıza oluştu. Bilgisayarın pili şarj olmuyordu. E, tekrardan <laughs> servise gönderdim. E, ikinci kez, yani çıldırmak üzereydim artık. E, yeni aldığım bir laptop'tan nasıl bu kadar fazla sorun çıkabilir diye düşünüyordum. Gönderdik ve pil arızasını hallettiklerini söyleyip geri yolladılar. Laptopu aldım. Bir gün kullandım. Gayet iyi. Her şey yolunda, çok mutluyum. Sonra bir bakıyorum tekrardan pil şarj olmuyor. Çıldırdım. Yani artık dedim Monster'dan vazgeçiyorum. Bir daha Monster almayacağım. Artık çıldırıp artık güzel de bir e, metin yazıp e, sövüp <laughs> bilgisayarı geri yolladım. Ancak sonradan e, bilgisayarın iadesi gayet kolay bu arada. Hani e, hemen iade işlemlerine başladılar. üç dört gün içerisinde bilgisayarın iadesi gerçekleşti ve para hesabıma üç dört gün içerisinde gönderildi. Ne alsam, M S I mi alsam ya da başka bir şey mi alsam diye düşünürken Monster'ın yeni üç bin altmışlı modellerinin çıktığını gördüm ve dedim e, yani olabilir, teknoloji şansıydı ve o laptopta bir sürü sıkıntı yaşadım. Belki de işin içinde bir hayır vardır ve üç bin altmışlı modeli almam kısmettir diyerek Monster tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta dört e, söyledim ve bu sefer hem otuz iki gigabayt RAM hem üç bin altmış hem de bir terabayt S S D ile. Önceki bilgisayarım beş yüz on iki gigabayt S S D ve on altı gigabayt RAM'e sahipti. Birazcık daha para koydum ve en iyisi olsun istedim. Siparişi verdim. üç gün içerisinde geldi. İlk siparişi verip alanlardan bir tanesiyim. Diğer bilgisayarın üç bin altmışlı modelinde kutu açılışına gidelim. Evet, ilk olarak hızlı bir kutu açılışı yapalım diyorum. Çünkü zaten içinden çıkacakları az çok hepiniz biliyorsunuz. üç bin altmışlı modelini aldım. Evet, kutunun kapağını açtık. E, düşürdüm. Neyse. Kutunun kapağını şöyle şuraya koyduk. Üstünde şöyle bir koruma ile birlikte konulmuş. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip e, notebook'umuzu yerinden çıkarıyoruz. Oldukça hafif olduğundan e, bahsedebilirim. bir nokta yedi kilo ağırlığında zaten. Alüminyum bir kasa olduğu için oldukça soğuk bir e, dış zemini olduğunu söyleyebilirim. Sol tarafında kutunun Monster hakkında bilgilendirme ve sıvı termal macunun ne sıklıkla değiştirmeniz gerektiğiyle alakalı bir bilgilendirme. altı ay boyunca yapay zeka video koçluk platformu olan Sen, A, Senpal ile sen de profesyonel gibi oyun oynayabilirsin. Ben oyun çok fazla oynamıyorum. Ee, yanında böyle bir hediye vermişler. E, Senpal. Bir garanti belgesi var. Bunu saklayın.
E, çünkü lazım oluyor. İçinde Monster'ın driverlarının yüklü olduğu bir U S B bellek, bilgilendirmelerin olduğu bir kitapçık yer alıyor. Evet, yaklaşık iki yüz otuz watt gücüne sahip bir power, e, kablosuyla, power adaptörüyle birlikte geliyor. Burada da power kablosu var. Burada da adaptörümüz var. Bunları da hiçbir şekilde bozmadan kenara koyalım. Kutu bu şekilde arkadaşlar. Kutu içerisinde başka herhangi bir şey yok. Şunu da arkaya bir yere yere koyuyorum. <laughs> Çok merak ettiğim şey Monster'ın touchpad'i kırık geldi mi? Yine gelmedi mi? Evet. Size döndürerek açıyorum. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Allah'a şükür touchpad de yerinde sağlam. Ee, evet, aa, kamera yukarıda. Çok iyi.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Önceki modelde, iki bin altmışlı modelde bu kameranın neden aşağıda olduğuyla alakalı çok sövmüştüm. Çünkü kamera gerçekten çok kötü. Bu modelde kamera yukarıda. Bak buna çok sevindim. Daha sonra laptop geldi, kullanıyorum. Gayet güzel. Performansını da test ettim ve gerçekten iddia ettikleri gibi performansta yük-, ciddi bir yükseliş var. Yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir gelişme olduğunu gördüm ya da yüzde yirmi. Çünkü, e, yaklaşık sekiz dakika on beş saniyede aldığım iki bin altmışlık modeldeki render'ın birebir aynı proje, hatta birkaç ufak ekleme ve animasyona rağmen, e, yaklaşık altı buçuk dakikada alıyordu ve bu beni çok mutlu etti. Tabii ki buradaki RAM takviyesinin ve, e, ekran kartının üç bin altmış olmasının büyük bir etkisi oluyordu. Neyse, çok mutluyum. Her şey yolunda. Tak! Problemler tekrardan baş göstermeye başladı. Birazdan ekranda görecek olduğunuz problemi yaşamaya başladım. Ekran kendi kendine bir anda gidip geliyordu. Yani, e, gidiyordu ve bilgisayarı tekrardan kapatıp açmam gerekiyordu. Tabii yine çıldırdım. Allah'ım dedim, bu, ben niye böyle bir bela, kendime bunu niye yapıyorum dedim ama fiyat performans olarak bu bantta gerçekten çok iyi bir laptop. Ve, e, memnun olduğum özellikleri var. Onları da en sonunda size açıklarım. Ben şimdi ilk başta süreçten bahsedeyim. Neyse, e, ondan sonra tekrardan teknik servisin yolunu tuttuk tabii. Ben artık çıldırıyorum e, ve bu kadar fazla problemle karşılaşınca artık teknik servistekiler de beni tanımaya başladı. İsim vermek istemiyorum ama e, belki hani kendisini zor durumda sok- sokmamak için e, teknik servisteki bir beyefendi e, şikayetten bana çok yardımcı oldu. Artık benim sorunlarımı bilmeye başladı. E, ve e, ben bilgisayarı geri gönderdim. Tekrardan bir baktılar teknik servistekiler ve bir BIOS güncellemesiyle problemin hallolduğunu söylediler. Ama bilgisayar tekrar geldi ve ben bilgisayarda aynı problemi yaşadığımı gördüm. A, bu arada şöyle bir şey de var. Bilgisayardaki Dedicated G P U'yu kullandığınızda, yani e, sadece ekran kartını tek başına çalıştırdığınızda BIOS'tan E, bilgisayar hiçbir şekilde ekrana görüntü vermiyordu ki bunu birçok üç bin altmışlı modelde görmüşsünüzdür. Sadece Monster'ın değil M S I'ın da böyle problemleri olduğunu duydum. Neyse tekrardan geri gönder-, gönderdim. Tekrardan geldi bu problemle, e, ve yaklaşık olarak kaçıncı kere? Beşinci kere bir bilgisayar göndermiş oldum. E, ve dedim ki bunu değiştirin. Bunda bir problem var. Neyse işte şu anda yanımda olan bilgisayar geldi yanıma. E, gönderildi. Hemen çok çabuk bir şekilde değiştirdiler. Yani teknik servisteki, e, müşteri memnuniyeti sağlamak açısından şikayet birimi çok iyi çalışıyor. Ama teknik serviste bilmiyorum hani çok kaliteli elemanlar mı yok veya yeni bir laptop olduğu için problemi anlayamıyorlar mı? Ama iki bin altmışlı modelde de hallettik diyorlar. Hallolmuyor pilin arızası. Neyse hani bunu Monster'a söylemek gerek, yani bir teknik servisi gözden geçirmeli. Üçüncü bilgisayarımı da almış bulundum ve kullanıyorum. Tekrar aynı sorun. Yani dedim bu nedir? Hani bu niye oluyor? Artık çıldırmak üzereyim. Şöyle bir sonuç ortaya çıktı. Bu bir yazılımsal bir sorun ve biz bunu halledecek, yazılımsal problemi çözebilecek bir işlem yapabiliriz bilgisayarınıza. Sonuçta hani teknik servisteki yani her bir sorununda bir üst level teknik servis sorumlusuyla konuştum. Yani level level. İlk başta sorununuzu işte aralarındaki en kötüsü çözüyor. Sonra bir daha iyisi, sonra bir daha iyisi. Bilmiyorum, öyle bir şey var herhalde. Ama bu süreçte teknik serviste şikayetten bahsettiğim kişi bana gerçekten çok yardımcı oldu ve kendisine minnettarım. Laptoptaki problemi uzaktan bağlantı yoluyla bir şekilde çözdüler ve şu an için yaklaşık bir hafta oldu ve bu bir haftalık süreçte herhangi bir şekilde aynı sorunu tekrardan yaşamadım ki tekrardan aynı şekilde yaşarsam bu problemi bilgisayarı altı ay içerisinde iade edebileceğimi söylediler. Bu kadar büyük sorunlarla karşılaşınca artık onlar da beni memnun etmek adına, müşteriyi memnun etmek adına böyle şeyler yaptılar. Aynı zamanda bana Monster'ın bir e, mouse'unu hediye ettiler. Sağ olsunlar, teşekkürler. Evet, süreç bu şekildeydi ve e, bu şekilde şu anda bu bilgisayarla karşınıza çıkıyorum. Videolarımın gecikmesinin sebebi e, editleyememem ve e, gerçekten çok büyük sıkıntılarla boğuşuyor olmam. Şimdi bu bilgisayara geçecek olursak gerçekten performansından memnunum. Ha, şöyle bir sorun var. Dedicated G P U'yu, yani G P U'yu yine ayrı bir şekilde kullanamıyorum. Bu BIOS güncellemesiyle ileride düzelir mi, yazılımsal bir güncellemeyle düzelir mi bilmiyorum ama artık gerçekten bunlara kafa takma, kafayı takmak istemiyorum. Bilgisayar hibrit modunda da gayet iyi çalışıyor ve e, açıkçası çok fazla hani dedicated G P U'ya girmem. Sadece bir Shadow Play kullanma özelliği var. E, dedicated G P U'da kaydettiğinizde. Onda da artık O B S, M O B S bir şekilde ekran kaydı almak istediğimde Alırım. Bilgisayarın özelliklerine gelecek olursak bilgisayarda on bin sekiz yüz yetmiş beş H işlemci var ve bilgisayarın bu işlemcisine özel bir macun, termal macun kullanıyorlar ve yaklaşık iki sene boyunca bu termal macunu değiştirmeniz gerekmiyor ve on bin sekiz yüz yetmiş beş tercih etmemin sebebi tabii ki sekiz çekirdekli olması. E, render performanslarınızda ne kadar çok çekirdek o kadar çok e, yüksek performans diyoruz. otuz iki gigabayt RAM'e yükselttim. E, biliyorsunuz render'da yine çok önemli bir durum. Örnek veriyorum, Premiere açık, arkada bir de After Effects açık. RAM'iniz son derece yeterli olabiliyor otuz iki gigabaytta ve render alırken yine RAM çok fazla kullanıldığı için önemli. bir terabaytta S S D var. Intel'in bir terabaytlık S S D var. Testlerini yaptım. Testlerinin sonuçlarını size de gösteririm. Ee, gerçekten vaat ettiği gibi iki bin yazma, iki bin okuma civarı, e, saniyede megabayt okuma civarı bir sonuç veriyor ve bu da tatmin edici. üç bin altmış e, model altı gigabayt bir ekran kartı var içerisinde ve bunun performansı gerçekten bir öncekine göre yüzde kırka varan performans diyor. Ben render'da bunu yüzde yirmi yüzde yirmi beş civarında bir artış olarak gördüm. otuz iki gigabayt RAM'in de etkisi var bunda tabii ki. Ama olsun, yine de gayet güzel. Benim en sevdiğim ö-, özelliklerinden bir tanesi ise ekranının, e, iki K olması ve yüz altmış beş hertz olması ve bunun da yanında S R G B yüz olması. Tabii ki renk color yapacaksınız videolarınıza. Bu ekranın bu kadar kaliteli ve doğru renkler vermesi sizin son derece işinize yarayacaktır. Sevdiğim özelliklerinden devam edeceksek bilgisayar gerçekten son derece ince ve hafif, e, taşıma konusunda gerçekten çok rahatsınız. Tasarımını çok beğeniyorum. Önceki kasaya göre en büyük farklardan bir tanesi artık kamera şurada değil ki çok saçmaydı burada olması. Gerçekten olması gerektiği gibi üst kısımda. Tamam, kamerası çok çok iyi değil ama yine de, e, kamerasını kullanmanız gereken zamanlar oluyor. Ben ayrı bir kamera kullanıyorum. E, Everest'in bir modeli. Ama kameranın burada olması çok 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 işinizi görüyor. Bu kasadaki büyük bir değişiklik ki iki bin altmışlı modelde neden buraya konulduğunu anlamamıştım. Çünkü gerçekten güzel bir düzenlemeyle buraya da sığdırılabilirdi yani. Alüminyum kasa olduğu için, e, soğuk bir hissi var. Pi-, aşağısı yine plastik. Gerçi şu arka kısmı plastik ama genel itibariyle kasanın, e, yüzde altmışı yetmişi, e, alüminyum. Şöyle bir problem oluyor alüminyum kasalarda. Metal biliyorsunuz ısıyı daha çok ilettiği için ısınma problemi bu plastik kasalara göre birazcık daha fazla olabiliyor. Şöyle bir şey var ki işlemciniz doksan dereceye kadar çıkabiliyor ama maksimum doksan doksan bir dereceye görüyor. Daha sonrasında o derecenin yukarısına çıkmıyor. Fanlar fulleniyor ki bunları ben, e, bir soğutucu kullanmama rağmen, Frisbee'nin bir soğutucusu ne kadar iyi olduğu tartışılır ama, e, soğutucu kullanmama rağmen gördüm.
Şimdi e, bilgisayarın e, olumsuz özelliklerinden birisi bu ısınması diyebilirim. E, bir diğer olumsuz özelliği ise ki bu bir önceki kasada daha iyi olmasına rağmen bu kasada niye daha kötü bilmiyorum. Arkada görmüş olduğunuz Type-C girişi, e, Type-C girişi var. Ancak önceki modelde burası Thunderbolt üç sıfırdı. Yani vi-, e, verilerinizi yaklaşık kırk megabit hızında aktarabiliyordunuz. kırk megabitten Type-C'ye, yani bu hıza düşmek on megabit'e ya da işte yirmi megabit'e düşmek gerçekten son derece sinir bozucu. Bu kadar bilgisayarı geliştirmişken, ekranı geliştirmişken sanırım bir yerlerden ücreti kısara-, kısarak bilgisayarı daha alınabilir bir seviyeye getirmeye çalıştılar. Şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Monster fason bir firma. Yani Çin'deki herhangi bir fabrika, e, herhangi bir fabrika demeyeyim, belli bir marka var ve onlar e, laptopu üretiyor. E, Monster da onun içinde olmasını istediği bileşenleri, e, kasasını seçiyor ve, e, onları ekliyor ve sonunda da logosunu orta kısma basıyor ve bizlere satışa sunuyor. İçindeki parçalardan Wi-Fi'nin ben, e, Wi-Fi kart okuyucu olsun şey olsun hani çok çok üst seviye kay-, kalitede olmadığını söyleyebilirim. E, onun dışında R A M'lerin de yine, e, M S I'da olduğu gibi artık üç bin iki yüz megahertz'e çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bunda biliyorsunuz iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'lik bir RAM hızı var. Pil ömründen bahsedecek olursak bilgisayarın pil ömrü yaklaşık olarak, e, çok fazla performanslı bir işlem yapmasanız, film, dizi gibi bir şeyler izlerseniz üç saat, üç buçuk saate kadar rahatlıkla gidebiliyor. E, performanslı olarak kullanırsanız tabii ki bu bir saate, bir buçuk, iki saate kadar düşebilir. Oyunlarda ise bende bir tek, e, Battlefield bir, e, olduğu için, e, onu test edebildim ve maksimum ayarlarda iki K'da, e, yüz F P S'in üstüne çıkabiliyorsunuz. Render testi gerçekleştireceğiz. Önceki iki bin altmışlı modelde yapmış olduğum projenin birebir aynısı var. Ancak, e, bundan farklı olarak eklemiş olduğum birkaç tane efekt var. Ses dosyalarındaysa yine bir, e, eklenmeler, çıkarmalar var. Buna rağmen nasıl bir performans sergileyecek onlara bakalım. E, şu anda bilgisayarım tabii ki tam performans alabilmek için pile bağlı. Evet, ekrana bakıyorum, kendim kameraya bakmadığımı fark ettim. E, şu anda prize bağlı ve, e, yüksek performans modunda Windows'tan, aynı zamanda Monster'ın kontrol merkezinden de yine turbo moduna almış bulundum. Yok. Hemen başlatıyoruz render'ımızı. Evet, geri döndük, render'ımızı aldık. Ekranda gördüğünüz gibi yaklaşık olarak altı buçuk dakikada, altı dakika otuz dört saniyede, otuz beş saniyede önceki bilgisayarda almış olduğum sekiz dakika on beş saniyelik sonuca göre çok çok daha iyi bir performansla Render'ımızı almış olduk. Sancılı bir süreç geçirdim. Ancak bu sürecin bu yanımda görmüş olduğunuz bilgisayarla artık biteceğini umuyorum. Umarım size e, uzun kullanım testi videosu da yaparım mutlaka. E, bir videoda hem yirmi bir nokta bir nokta ikiyi hem de versiyon yirmi bir nokta dördü sizlere tanıtmış oldum ve sizlerle birlikte incelemiş olduk. Ben çok fazla bilgisayar kurdu bir insan değilim ancak bildiğim kadarıyla sizlere e, elimden geldiğince bu bilgisayarları aktarmak istedim. E, şöyle bir şey var. E, paranız varsa M S I alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Çünkü hani Monster'da bu tip problemler kronik mi bilmiyorum ama ben hani Monster'da ısrar ettim ve bir şekilde inat ettim, artık bu bilgisayar iyi bir şekilde gelecek. Ben bunu kullanacağım arkadaşım diye inat ettim. Bilmiyorum yani <laughs> neden böyle bir şey yaptım. Bu videoda da sizde size tek tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Şu anda Monster'ın mağazası Allah'ıma bin şükür açıldı. Tabii ki ben bütün bu süreci yaşadıktan sonra teknik servisi de yüz yüze açıldı. E, şu an Monster alabilirsiniz ama bundan bir hafta önce soracak olsanız Monster kesinlikle almayın derdim. Çünkü bu iade süreçleri, işte şey süreçleri çok sıkıntılı. Beni dinlediğiniz için, şu ana kadar e, katlandığınız için çok teşekkür ederim. Ciddi bir video yaptım. Espri falan yok hani herhangi bir şekilde. Çünkü bu konu ciddi bir konu. Yaklaşık on altı bin sekiz yüz liraya aldığım bir bilgisayarı size tanıtıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii ki abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım ki e, bu videolar yukarılara doğru çıksın ve emeğimin karşılığını aldığını gören ben mutlu bir şekilde YouTube kariyerime devam edeyim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Son derece kaliteli bir kumaş. Hani e, ve kaliteli fermuarlar, fazla bir sürü cep var. Hani cep konusunda çok az olduğunu söylüyorlardı. Ee, burada şöyle laptopun yine koruma şeylerini çıkaralım. Burada laptopu koyabileceğiniz ee, göz var. Şurada belki bataryanızı koyabileceğiniz bir göz var. Onun dışında yine şu orta kısma yine bir şeyler koyabilirsiniz. Ee, yine burada bir, bir başka cep var ve hani kolum giriyor içine bayağı. Hani derin bir cep. Çok güvenlikli mi değil ama aksesuarlarınızı vesaire koyabilirsiniz. Onun dışında burada kalemlerinizi koyabileceğiniz ve yine aksesuarlarınızı, küçük parçaları koyabileceğiniz. Burada da yine derin bir cep var. Şöyle göstereyim. Yeşil e, tabii ki ağırlıklı. Onun dışında burada Monster logosu dikişle dikilmiş.
Burada bir başka cep daha var. Buraya ne koyabilirsiniz? Açıkçası yine kalem koyabilirsiniz. U S B belleğinizi, kablolarınızı, e, koyabilirsiniz. Veya işte S D kartlarınızı koyabilirsiniz. Buraya küçük şeyler konulabilir. Şurada son olarak bir cep daha var. Buraya da yine, e, telefonunuzu, cüzdanınızı, power bank'inizi, telefon cüzdan ne kadar güvenli olur bilmiyorum ama koyabilirsiniz. Bu şekilde bir çanta ve son derece yeterli geldi bana. Onun dışında şurada ve, e, şurada su koyabileceğiniz şey bölmeler de var. Ancak bu bölmeler genişleyebilen tarzı bölmeler değil. Kum, e, tamamen, e, nasıl desem genişlemiyor yani likra mı deniyor ne deniyor o bunda yok. Yani bence bedava sırt çantası mis yani. Normalde buna iki yüz lira falan verirsiniz yani bu tarz bir çantaya. Laptopu şöyle içine koymak istediğimiz zamansa şöyle şu koruma, e, şeyini alıp buraya taktığınız zaman on beş inçlik bir notebook küçük geliyor. Yani çok fazla sıkma imkanınız olmuyor. Çok fazla, e, yani gevşek kalıyor biraz. on yedi inçlik bir bilgisayar için daha uygun diyebilirim. Ama yani yine de bedava gelmesi son derece.